Yeni dizi part bir çekiyorum şu anda. İlk defa Toca Boca hileli yükledim. Yani okuldan aramalara yazıp yükleyebilirsiniz. O zaman hadi diziye geçelim. O zaman hadi. Normalde de şöyle gördüğünüz gibi sessiz konuşmam lazım. Evdekiler uyuyor şu anda. Şu anda otelde kalacaklar bir tane yapmıştım ama bu oteli sileceğim zaten normalde de. Kopya çekeyim. Bu arada buraya yeni taşındıkları için şöyle bir haber vermek istedim. Bu eve yeni taşındıkları için daha eşya falan yok. Tek normal yatak etek falan filan var tek. Yani kıyafet hiç yok. O zaman geçelim. Çocuklar uyandı. Selam olsun. Başka bir yere gider. Kapı çalar tık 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 tık. Oha, o kadar kim bu arada hızlı tıklıyor. Döveceğim ben bak şimdi. Oturuyorsun. Anne, biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Anne bu kim? Bu mu? Yeni oğlumuz. Anne ya, niye bu tipine çektiniz? Ecem sen benim işime karışma. Sonra Ecem üste gider. Biraz fazla üzerine olmadım herhalde. Sen de ama biraz çok fazla üzerine. Biraz üzerine gittim. Gel oğlum. Tamam anne. Tamam. Geçin buyurun içeri. Kahvaltı mı gittik? Evet. Ve bize yer olmadığı için ben oğlumun yanında gideceğim, ben de kızımın yanında. Aa, ilk önce istersen boşaltayım. Bu arada makyaj malzemeleri. Hayatta orayı boşaltayım. Orası bizim için de önemli.
O mutfak iyiymiş. Güzel hazırlamış mutfağı. Dur sen biraz şuraya koyayım, ben bunu koyayım. Mutfak güzel. Neymiş buraya gelmez? Gideceğiz artık. Oğlum burası bizim evimiz. Gelin size evi göstereyim. Biliyoruz ama oğlum hadi gezdir. Biz de karımın salonda oturacağız. Hmm. Gel odamı gösterecek tamam. Bu arada oda ikinci kat. Çok iyi. Hala uyuyorlar. Tek babam şeyde, e, ne desem çorbacıda. Yani, yani onlar sabaha kadar açık. Bakın saat bu kadar olmasına rağmen uyumayan var. Ya herkes dizi çekiyor, çekiyor yani. O zaman ne de? Buyurun hadi geçin bakalım, odanızı göstereyim. Ee, şurası kimin odası? Ee, burası doğru Ecem'inmiş. Ecem değil, Ecem, Ecem. Burası da sizin. Geldim. Hı. Doğru, tamam o zaman. O güzelmiş bayağı. Bilgisayar da varmış. Teşekkürler. Rica ederim, kapımı da kapat. Tamamdır. Ecem Hanım. Dizi bu kadardı. Görüşürüz.